Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, geçen hafta bir mektuba başladık da yarısı kalmıştı. Mektup başında şöyle bir cümle vardı. Çok ehemmiyetli olduğu için oraya tekrar okuyalım. Manevi bir ihtar ile bir iki ince mesele ise yazıyorum. Burası demek ki bir ihtarla yazdırılmış, ehemmiyetli. İnce bir mesele. Demek ki bir iki ince mesele ise yazıyorum. Nedir bu? İkinci mesele, sayfa 26'da okuyorum. Kardeşlerim, Eskişehir hapishanesinde ahir zamanın hadisatı hakkında gelen rivayetlerin tevilleri mutabık ve doğru çıktıkları halde ehli ilim ve ehli iman onları bilmemelerinin ve görmemelerinin sırrını ve hikmetini beyan etmek niyetiyle başladım. Bir iki sayfa yazdım, perde kapandı, geri kaldı. Eskişehir Hapishanesi 1935 senesi. Ahir zamanın hadisatı hakkındaki gelen rivayetlerin demek tevilleri o senede daha ziyade gözükmüş. Mutabık, doğru olduğu. Beşinci şuadaki demek ki hadisler tevil edilmiş. Teşbihle söylenen demek hadisler var. İnce derin manalar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam temsillerle, teşbihlerle yaklaştırmış. Ama o temsillerin haki manasını demek ki herkes tam anlayamıyor. Hususan istikbale baktığı için Bediüzzaman Hazretleri onları tevil etmiş. Yani onun hadisin çok manasından demek ki bir manası kuvvetle muhtemel. Tevili manası bu değil mi? Kesin budur manası değil. Yani kuvvetli demek ki ihtimal olarak gösterilmiş. İstikbale ait olduğu için zaman da onu tabir etmiş. Hakikaten o hadisin ifade ettiği mana buymuş diye Eskişehir hapsinde o daha ziyade gözükmüş. Gayet uygun olduğu, doğru olduğu demek gözükmüş. Fakat ehli ilim, ehli iman bu hadislerin demek ki tevillerini bilmiyorlar, görmüyorlar. Acaba sebep ne? Bunun sırrını, hikmetini beyan etmek niyetiyle başladım. Nasıl ki yedin şua imanın kurtulması noktasında kuvvet bir risale.
Üstad Hazretleri 5. şua için de o tabiri kullanıyor. Bak, 7. şua nerede, 5. şua nerede değil mi? Ayet-i Kübra Risalesi nasıl demek iman kurtarmak da olsa vazifesi var. 5. şuada ehli imanın, hususan ehli imanın imanlarını tasfiye edip kurtarıyormuş. Yoksa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir şey söylemiş ama yani hakiki tevilini bilmezsek sanki manasız bir şey gibi, bir hikaye gibi değil mi? Birisi çıkacak, iki minare yüksekliğinde boyu olacak. Yine birisi çıkacak, tek gözlü olacak. Ondan sonra eli bir su içecek, eli delinecek gibi demek ki böyle hadisler var. Demek ki onların tevilleri yapılmış. Ne demek yani? Elin delinmesi ne demek? Gözün tek olması, bir gözün olmaması, kör olması demek ne demek? Uzun boylu olması ne demek? Dünyayı 40 gün ne demek? Dolaşması ne demek? Dehşetli bir otomobili olması ne demek gibi.
Alnında kafir yazması.
Yazması, evet, ne demek? Bunlar böyle tevil edilmiş. Bu teviller de gayet mutabık, doğru oldukları eşiri hapsiz demek o sırada daha ziyade gözükmüş. Ehli imandan sonra uğraşılmış. Nasıl demek Allah Allah denilen kalmayacak. Nasıl demek ki ezanlar susturulmuş, kametler değiştirilmiş demek ki, yasaklar getirilmiş, demek sarıklar çıkartılmış demek bunlara hep işaretler varmış o hadislerde. O zaman tam o sıralarda o hadislerin demek hakiki manaları tam daha ziyade gözükmüş, daha ziyade demek bilinmesi lazım. Bu hadis buraya bakması lazım. Hususan 30 senelerine, 35 senelerine demek daha ziyade bakıyor. Demek bunu ehli imanın, ehli ilmin görmesi lazım, bilmesi lazım gelirken niye göremiyorlar acaba? Buna dair bir iki sayfa yazdım. Perde kapandı, geri kaldı. Bu 5 senede 5-6 defa aynı meseleye müteveccih olup muvaffak olamıyordum. Ya buna dair Üstad Hazretleri demek ki bir şeyler yazmak istiyor. Niçin gözükmüyor, niçin bilinmiyor, anlaşılmıyor? Bu meseleye müteveccih oluyordum ama yazmaya muvaffak olamıyordum. Yalnız o meselenin teferruatından bana ait bir hadise beyan etmek ihtar edildi. Şimdi görememelerinin, bilememelerinin Üstad Hazretleri kendi hayatından bir tane misal verecek. Ehli iman ve ehlinin görememesi ve bilememesini bununla anlayacakmışız. Yani onu kime tatbik edeceğiz? Kendisi de hayatında bir göremedi, bilemediği bir şey olmuş. Buna misal verecek. Onunla ehli imanın demek daha umumleştireceğiz. O cüzi hadisenin külli hadiseye bakacağız. Bütün ehli imana bakacağız, ehli ilme bakacağız. Görememe ve bilememe sebebini oradan çıkartmaya çalışacakmışız. Bir kıyas olacak yani burada. Değil mi?
Demek bu meselenin teferruatından bana ait bir hadiseye beyan etmek ihtar edildi. Şöyle ki, hürriyetin bidayetinde Risale-i Nur'dan çok evvel kuvvetli bir ümit ve itikad ile ehli imanın meyusiyetlerini, ehli imanın ümitsizliklerini izale için istikbalde bir ışık var, bir nur görüyorum diye müjdeler veriyordum. Ne zaman? Müjdeler ne zaman verilmiş? Hürriyetin başlangıcında 1908'de değil mi? Hürriyet ilan edilmiş. Ondan önce Üstad Hazretleri bunu söylüyormuş. Hürriyetin ilanında çok söylemiş. Daha sonra Sünnat Risalesi yazıldığı zaman zaten bunu sarih olarak söylemiş. Birinci Dünya Savaşı sırasında yine söylemiştim, İnşallah başında var. 1915 senesinde. Sünnat Risalesi 1900 demek ki Lemat 17'de yazılmış. Yani Üstad'ın eski eserlerinden Sünnat Risalesi'nde ona dair müjdeler var. Demek ki o zaman 1900 senesinden sonra Üstad Hazretleri böyle müjdeler vermiş. Niye? Ehli iman için tam ümitsiz bir vaziyet var. Niye? Manevi olarak 1000 seneden beri biriken ne kadar küfürler, dalaletler varsa o fikirlerin hepsi ehli İslam'ın içerisinden yol bulup girmiş. Bak, manevi olarak dehşetli bir hücum var. Maddi olarak da Osmanlı ne yapıyor? İşte adım adım çöküşe doğru gidiyor. Ta 1900'leri düşünelim, başlarını düşünelim. 1911'deki demek ki Trablus'un mağlubiyeti, daha sonra demek ki Birinci Dünya Savaşı var, Balkan Harpleri var, daha sonra Birinci Dünya Savaşı var, daha sonra Kurtuluş Harpleri var. Demek ki bu memleket ne yapmış? Adım adım maddetine geri gidiyor. Manen de dehşetli neler var? Küfrü demek ki dalaletten gelen hücumlar var. Böyle bir vaziyette ehl-i iman ümitsizliğe düşmüş. Yani gidişat maddi ve manevi kötü. Üstad Hazretleri de ehli imanın meyusiyetlerini izale için çok kuvvetli bir ümitle, bak, en kötü bir zamanda insanlar kimsenin ümit etmediği, istikbale ümitle bakamadığı bir zamanda kuvvetli bir ümitle, itikatla ehli imanın meyusiyetlerini izale için istikbalde bir ışık var, İstikbalde bir nur görüyorum diye müjdeler veriyordum. Hatta hürriyetten evvel de, yani 1908'den öncesinde de talebelerime beşaret ederdim, müjde verirdim. Tarihçi hayatında merhum Abdurrahman'ın yazdığı gibi Sünnat Müsüllü Risalelerde dahi ben bir ışık görüyorum diye dehşetli hadisata karşı o ümit ile dayanıp mukabele ederdim. Ben de o zaman şimdi Bediüzzaman istikbalden haber verdi ama yanıldığı bir nokta olmuş. Bak, bir şey göremedim, bilemedi sebebini söylüyor. Ben de herkes gibi o ışığı siyaset aleminde Bak bir nur olacak, bir ışık görüyorum demişti. Onu nerede bekliyormuş? Siyaset aleminde bekliyormuş. Hayat-ı içtimai İslamiye'de, Müslümanların toplum hayatında ve çok geniş bir dairede tasavvur ederdim. Bütün Müslümanların demek ki İslamiyet'e münasip, muvafık bir hayat yaşayacaklarına dair verdiği haberler var. Halbuki hadisat alem ama alemin gidişatı ise hiç o verilen müjdeye münasip değil. Hadisat alem beni o gaybi ihbarda, o gaybi haberde ve beşarette verdiği müjdede bir derece tekzip edip, yalanlayıp ümidimi kırardı. Bir tarafta demek ümidi var, itikat derecesinde bir ümidi var. Diğer tarafta da gidişat hiç ümide doğru gitmiyor. Tam zıttı bir hal var. Birden bir ihtar gaybiyle kati kanaat verecek bir surette kalbime geldi. <clears throat> Denildi ki ciddi bir alakayla senin eskiden beri tekrar ettiğin bir ışık var, bir nur göreceğiz diye müjdelerin tevili ve tefsiri ve tabiri sizin hakkınızda belki iman cihetiyle alem İslam hakkında dahi en ehemmiyetlisi Risale-i Nur'dur. Bu ışıktır seni şiddetle alakadar etmişti. Bak, istikbalde bir ışık var, bir nur görüyorum demişti. Onu nerede zannetmişti? Siyaset aleminde, insanların toplum hayatında, geniş dairelerde ışıklı nurani vaziyetler olacak diye düşünmüştü. Öyle anlamıştı ama o ışık demek neymiş? Risale-i Nur'muş. İstikbalde bir nur var, hakikatları nurlandıracak. İnsanların aleminde açılmamış, tam anlaşılmamış, karanlıkta kalmış, gaybi kalmış demek hakikatları ishar edecek demek bir ışık, bir nur. Onun için ismi nurmuş demek ki. Lambanın nuru, değil mi? Bir önceki derste de alakalı. Demek lambanın nuru nasıl eşyanın zahirini aydınlatıyorsa, o zaman dinin, imanın hakikatlarını insanlık aleminden nurlandıracak demek ki bir nur Kur'an'dan çıkacak. Böyle bir ışığı, böyle bir nuru ne yapmış? Tam keşfetmiş. İtikat derecesinde tabii kanaatı var bunun geleceğini ve onu da haber vermiş. Ama o geniş dairede zannediyormuş. O nerede olacakmış demek ki? İtikat dairesinde olacakmış, iman dairesinde olacakmış. Bu nur demek ki senin hakkında bir nur olduğu gibi alem İslam hakkında da bir nurmuş. Niye? Bütün alem İslam'a yayılmış mı? 100 sene geçmiş değil mi? Yayılmış mı? Şöyleymiş, bu da çok önemli. Alem İslam hakkında da demek ışık, nur, Risale-i Nur'muş. Bu nurdur ki eskide de tahayyül ve tahminin ile geniş dairede belki siyaset aleminde gelecek mesudane ve dindarane haletlerin ve vaziyetlerin mukaddemesi ve müjdecisi iken bu muaccel ışığı, bu acele olan ışığı o müeccel saadet tasavvur ederek, ileride gelecek saadet tasavvur ederek eski zamanda siyaset kapısıyla onu arıyordun. Demek ki o nur, ışık senin hakkında tamam.
Bir nur ışık gelecek, hakikaten hakikatler seni alemde nurlandıracak. Risale-i Nur sen hakkında muvafık. Peki alem İslam hakkında nasıl? Alem İslam'ın Risale-i Nur ismini bile duymayanlar var. İstikbalde geniş dairelerde nurani haletler olacak. Mesudane, dindarane haletler olacak, vaziyetler olacak. Onların tamamı neye bağlıymış? İman hakikatlerine bağlıymış. Yani insanların demek kalbinde iman hakaiki oturacak ki onunla aile hayatında, toplum hayatında, siyaset hayatında ne olsun? Duran bir vaziyet olsun. İlerideki mesudane, dindarane haletlerin menbaı, mebdeyi neye bakıyormuş? Dar dairedeki verilen kuvvetli iman dersine bakıyor. İman dersi ne kadar kuvvetli şahısların aleminde yerleşirse o dalga dalga yayılıyormuş. Onun demek ki bütün münasebetlerine, bütün muamelelerine, aile hayatına, toplum hayatına, en geniş de siyasi daireye, daha geniş demek ki ülkelerin mabeyinindeki münasebetler oluncaya kadar o hakikatin bir tesiri, bir neticesi gözüküyor. O zaman bir nur var, geniş daireleri de nurlandıracak. O nuru görmüş, keşfetmiş ama o nuru geniş dairede zannettiği için demek ki yanılmış. Şimdi aynısını yukarıya tatbik edelim. Hadislerin beyan ettiği hakikat 1920'lerde, 30'larda, 35'lerde, 40'larda gözükmüş. Ama ehli iman ve ehli ilim hem o dehşetli şahısları hem de dehşetli şahıslara mukabele eden, mukavemet eden zatları ne yapamıyorlar? Tanımıyorlar, göremiyorlar, bilemiyorlar. Acaba niçin? Niçin? Bak aynı burayla düşüneceğiz. Üstad kendi hayatında onun bir tatbikatını göstermiş oldu. Ehli ilim, ehli iman onu nerede zannediyorlarmış? Bütün insaniyet aleminde, geniş dairede, bütün Hristiyanlık dünyasının da diğer insanlara da içerisinde, yani alem İslam içerisinde hususan bu memlekette olacak bir hadise olarak bakmıyor. Evet, Türkiye'de belki böyle bir şey var. Böyle bir dehşet zulüm var, istibdat var değil mi? Ondan sonra hakaike karşı tek gözlülük var. Ondan sonra ama onu nerede zannediyor? Yani bütün alem İslam'a bakıyor. Bütün insanlık alemine bakıyor. Öyle bir şey görmüyor. Görmediği için de demek ki geniş dairelerdeki o şeyi görmediği için de hadislerin hakiki tevillerini anlayamıyor. Mutabık olduğunu, muvafık olduğunu, o tevillerin münasip olduğunu göremiyor.
Gözünün önündeki Risale-i Nur'u göremiyor.
Göremiyor, evet.
Halbuki gözünün önünde parlıyor da o bir nur diyor, tamam.
Parlıyor, evet. Yani dehşetli şahıslar var, dehşetli şahıslar mukavemet edenler var, mukabele edenler var. Doğru doğru Risalet Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam ne getirip ne koymuşsa onu kaldırmaya çalışanlar var. Hücum edenler var. Ama göremiyor. Niye onu? En geniş dairede olacak, vuku edecek zannediyor. Mukavemet edeceklerin de, mukabele edeceklerin de ordular şeklinde çok büyük geniş dairede olacağını zannediyor.
Evet, 30 sene evvel bir hissi kable vuku ile hissettin. Fakat nasıl kırmızı bir perdeyle siyah bir yere bakılsa karayı kırmızı görür. Sen dahi doğru gördün fakat yanlış tatbik ettin. Siyaset cazibesi seni aldattı. Kırmızı perde siyaset. Siyah bir yer o zamanki dehşetli şahısların icraatları, zulümleri, istibdatları, onların küfürleri, dalaletleri. Kırmızı perdeyle siyah yere bakan adam ne yapıyor? Kırmızı görür. Yani o siyah şeyin siyasi dairede, en geniş dairede olacağını demek görür. İnşallah kırmızı perdeyle değil de şeffaf bir perdeyle bakan, inşallah siyah bir yere değil de beyaz bir yere bakan onların demek ki alem İslam'ın istikbalde alacağı vaziyeti ne yapabilir? Görebilir. Yani o zaman nedir? Hakaik aleminde, itikat dünyasında, iman dairesinde demek ki o güzel ışıkların, nurani vaziyetleri ne yapacak olacak? Onun da demek ki tesirleri bir havuza atılan taşın daire daire genişlemesi gibi o hakikatler de elbette kendisini daha geniş dairede, daha geniş dairede, daha geniş dairede ta alemi İslamiyet, alemi insaniyeti de ihata edecek kadar geliştirecek demek neticeleri olacak. Ama o neticeler o zamana mütevakkıf. Evet. O zaman şimdi burayla birleştirirsek demek ki görülmemesinin, bilememesinin ehli imanın, ehli ilmin, demek görememesinin, bilememesinin, o tevillerin münasebetini görememesinin sebebi bütün o hadisleri hep siyaset dairesinde, geniş dairelerde, maddi alemde demek olacağını düşündüğü için tam ne yapamamış, hadisleri anlaşılmıyormuş demek. Evet, şu kısa mektubu da okuyalım. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Biadedi aşrate dekaiki ömrüküm fit dünya vel ahire. Amin. Aziz sıddık kardeşlerim ve hizmet-i Kur'aniye'de muktedir, kuvvetli arkadaşlarım. Bu defa memulün fevkindeki kaleminizle manevi hediyeniz ispat etti ki, ihtiyar, zayıf, aciz bir sait yerine genç, kavi, iktidarlı çok saitler sizlerde vardır. Şimdi abiler risaleleri yazıyorlar. Neşretme yolu ancak yazmaktan geçiyor. Yazılmasa neşredilemeyecek çünkü o zaman için ne yok? Matbaa yok. Basmak için ondan sonra diğer aletler de yok. Sadece neşir vasıtası yazmak.
Dolayısıyla şimdi bir kişi ne kadar yazabilir? Hakikaten akşama kadar otursa, hep yazsa ne kadar yazabilir? Şimdi Üstad Hazretleri abilerden yazılan risaleleri bekliyor. Onlar tahsil edecek, ihtiyaç olan yerlere gönderecek. Yani bir insan akşama kadar meşgul olsa onun yazmasından ancak işte şu kadar yazabilir diye beklersin. Onun pek çok fevkinde. Yani memnunun demek olabilecek şeyin, ihtimalin pek çok fevkinde risaleler yazılmış ve gönderilmiş. Hatta savcı bile hayret ediyor değil mi? İman diyor, tekneye diyor, meydan oku diyor. 600 bin nüsha yazılmış. Ne demek ki 600 bin nüsha? Matbaa gibi ya. Yani bazıları var 7 sene, 9 sene, 10 sene evinden dışarı çıkmamış. Hatta gece ya burada niye lamba yanıyor diye jandarma basmasın diye siyah perde çekiyorlar. Dolabın içerisinde yazıyorlar. Yazanlar da öyle yazıyor ki bütün çoluk çocuğu da sahip çıkmışlar. Tahir abinin hatıra anlatıyorlar. Büyük bir masa vardı diyormuş. Kendisi, eşi ve çocukları var. Hepsi masanın etrafında toplanmışlar, yazıyorlar. Hatta yine Kastamonu arkasına geçiyor. Yazmayı bilmiyor. Yani bir insan böyle resim çizer ya, resim çizer gibi. Yazmayı bilmeyen resim çizer gibi ondan sonra taklit etmeye çalışıyor. O şekilde demek yazıyor. Gece de gündüzü yazmışlar. O zaman Memun'un fevkinde yani bir kişi buradan gelse gelse en fazla 2 tane risale gelebilir, 3 tane risale gelebilir. Bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde demek ki insan böyle bir şey ümit ediyor. Ama onun pek çok fevkinde risaleler yazılmış. Bu neyi ispat ediyor? Bu ispat eder ki Üstad Hazretleri kendisi de kıyaslıyor. Kendisi ihtiyar. Yazmak noktasında zayıf, aciz. Ama öyle yazanlar var ki, bu işe öyle sahip çıkanlar var. Genç. İhtiyarın zıttı genç. Zayıf ve acizin zıttı gayet kavi, iktidarlı, çok sahipler sizlerde vardır. Aynı ruh, aynı ifade, aynı iman. Demek imanı hizmet noktasında Bediüzzaman ruhunda ne hissediyorsa, hangi gayreti, hangi iştiyakı, hangi heyecanı hissediyorsa aynı ruhu, aynı ifadeyi, aynı imanı demek cilvesini ruhunda demek hisseden pek çok insanlar var. Bütün güçlere ne yapmışlar? Bu hizmete sahip çıkmışlar. Hasıl şükür ve sena olsun ki Rabbi Rahim sizleri Risale-i Nur'a hami, naşir, sahip, şakit eylemiş. Bir hakikat var. İmana hizmet etmek hakikati. Hakikatin etrafında bir kişi vardı, iki kişi oldu, üç kişi oldu, dört kişi oldu, beş kişi oldu. Hepsi öyle tesadüf ettiler ki bir şahs mani netice verdi. Elbette üç kişinin ittifak etmesi demek ki onun kuvveti ne yapıyor? Fevkalade artırıyor. Üç tane ayrı ayrı kişi değil. Üç tane elifin omuz omuza vermesi gibi.
Burada üç kişi omuz omuza verdi. Diğer yerde de dört kişi omuz omuza verdi. Onlar da orada demek ki bir şahs-ı manevi teşekkül etti. Daha sonra o üç kişiyle dört kişi kendisi arasında da birbirlerine ne yapıyor? Tam ittifak, ittihat manası var. Tesanüt manası var. O zaman onun esirleri Risale-i Nur olmuş. Öyle bir himaye görmüş, öyle neşrolunmuş. Ona öyle şakirtler çıkmış ki Risale-i Nur'u ne yapmışlar? Yani sönmesi beklenen nurun her tarafa yayılmasına, intişarına vesile olmuşlar. Bizlere pek çok ağır müşkülat içinde kutsi hizmete muvaffakiyet ihsan etmiş. Üstad Hazretleri diyor, beni sıkıştırdılar, sıkıştırdılar. Barla'da evet nurani bir ateş çıkmıştı. Bir hakikatin demek ki intişarı noktasında. Onu söndürmeye çalışıyorlardı bu nur yayılmasın diye. Adeta diyor onların diyor tazikatları adeta ateşe atılan odunlar hükmüne geçti. Ateşe odun atınca o sönmez, ne yapar? Daha çok parlar. Beni diyor Barla'da mahkum etmek istediler. Ama adeta Isparta bir ders kürsüsü oldu. O ders kürsüsünden bütün dünyaya ne yaptı? Ders işittirildi. Pek çok ağır müşkülat içinde, yani bir insanı devlet ne yapar? Kayıtlayabilir. Kimseyle görüştürmez. Hapse atar, kimseyle görüştürmez. Tecritte tutar. Hiçbir risalede yazılmaz. Kimse de gelip gidemez. Onu uygulamaya çalışmışlar ama o zor maniler içerisinde hapishanede risaleler yazılmış. Tecritte risaleler yazılmış. Dağda bağda demek ki risaleler yazılmış. O zaman pek çok ağır müşkülat içinde kutsi hizmete muvaffakiyet ihsan etmiş. Zaman ve zemin sizlerle çok müştak olduğum uzun konuşmayı hoş görmediği için kısa kesip ruhu canımla her birinize binler selam, maşallah, barekallah derim. Bu mübarek şuur-u selasede duanıza çok muhtaç kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Lillahi Fatiha.